Bak. Görüyor musun Junior?
Evet dayı.
He, aferin. Bak, bu böyle tutacaksın. E böyle geleceksin. Bıraktın mı hop o hedefe gidecek.
Ya dayı ben o**ma.
Ya ne demek atamam ya? Öğreneceksin oğlum sen masını. Belki kazara tavuk, sülün mülün bir şey vurursun da ete doyarız. A bakayım.
Ya dayı ya.
Bak iyi tut, burasını tut ama. Dayıya yağ denmez. Hem dayıya madem yağ çekeceksin, diyeceksin ki, dayı diyeceksin. Ben ömrümde senin kadar insan görmedim diyeceksin. Senin o engin zekan ve vücudun bana tam insan örneği diyeceksin. O diyeceksin benim babamı nasıl şeyler söyleyeceksin, anladın mı?
Peki dayı.
Aferin yeğenime. Şimdi aferin gösterdiğim gibi. Ya kime anlatıyorum ben? Şu parmağınla şuradan desteklesene bunu.
Böyle.
He, aferin, aferin yeğenim. Evet. Ya böyle.
Ah Junior, Veysel, ne haber ya?
Sağ olun Nurhan Bey, siz nasılsınız efendim?
Çok şükür. Ya ben şeye bakıyordum, Sarp'a bakıyordum da gördünüz mü Sarp'ı?
Yok, Sarp'ı görmedim efendim. Gördüm. <laughs> Ya Junior'a okmayı öğretiyorum da efendim maşallah kendisi oktan çok laf diyor babası kılıklı.
Hayırdır Junior? Hayır ne o? Dayını üzüyor musun yoksa?
Yok Nurhan abi ben o**mak istemiyorum.
Bir, bir şey soracağım. Hakikaten bu nereden çıktı şimdi Veysel?
Sizin gibi kült abidesine ben bu soruyu hiç yakıştıramadım Nurhan Bey. Efendim o bizim atasporumuz. Bunu bilmesi şart. Ayrıca yarın bir gün global dünyada herhangi bir nükleer bir yaşanırsa eğer kendiniz aletidir bu efendim lütfen.
Ya çocuğun yanında ne biçim konuşuyorsun Veysel? Aa, Allah Allah, alem adamsın ya. Senaryolarıyla insan yeğenine atmayı mı öğretir? Ne yapıyorsun sen?
Evet.
Çok zor Nurhan abi.
Zor falan değil Junior. Zor falan değil. Hem Nurhan abin sana bir katmayı göstersin de sen anında bir onu, o yayı nasıl görsen.
Çok güzel söylüyorum da Veysel, ben hayatımda hiç
Ya canım biz de sana demiyoruz ki hedefin içindeki kestaneyi on diye. Yani hani biz de bir azıcık görsün diyoruz. He ama ben okun yayını bilmem diyorsan o çok başka. Tabii sen Nurhan Bey.
Yavaş. Yavaş ağzından çıkanı kulağın duysun. Sen beni daha tanımıyorsun. Ki böyle beceremem falan yok. Ben hayatım boyunca hiçbir kaçmadım. Kaçmam da.
Evet.
Bunu aklına sok. Beceremesem de en azından... Ver bakayım sen şunu bana.
Ver bakalım. Bak iyi izle, iyi Junior. Nurhan abinin engin ve derin ok bilgisinden faydalanacaksın ve öğreneceksin, tamam mı? Bak bak oraya bak, oraya bak.
Bismillah.
Anam! Nurhan Bey sen ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım. Ok attım. Veysel.
Nereye yaptın adamımı? Adam kimi
Olduk. Anam. Anam. Ölüyorum.